Eski bir yerleşim yeri olan Van, birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Yeşilin ve mavinin her tonunun doyumsuz manzaralar yarattığı, maharetli ellerin dokunuşuyla dile gelen kilimlerin diyarı Van, sahip olduğu bu zengin tarihi ve kültürel mirası, şehrin tarihsel çekirdeğini oluşturan heybetli kalesinden alır. Kilim, döşeme, divan gibi yerlere serilen, duvara asılabilen, genellikle çok renkli ve desenli, kıldan ya da yünden dokunmuş bir tür havsız halıdır. El emeğinin, göz nurunun, sabrın, harman ettiği binbir öyküyü içinde barındıran kilim, kimi zaman ayaklar altında yerde, kimi zaman baş üstünde duvarda ama hep hayatın içinde önemli yer tutmuştur. Tarihi ise insanlık tarihi kadar eskidir. Doğa tanım ve anlamın kendisidir. Kendini her yeni var ediş için seferber eder. Kilim için de bu geçerlidir. Ağacın atölyelerde tezgah oluşu, tezgahlarda çözgü olan hayvanların yünü, toprağın verdiği pamuğun, kirmende ip olup atkı halini alarak kirkitin vuruşuyla figür ve motiflerde anlama kavuşmasıdır kilim. Kilim sadece Kürdistan'da değil, dünyanın farklı ülkelerinde de hemen hemen aynı tekniklerle üretilen bir dokuma sanatıdır. Ancak Van kilimlerini dünyadaki benzerlerinden ayıran özellikleri vardır. Gelin hep birlikte çocukluğunda kilim dokumacılığını annesinden öğrenen, hem de satışını yapan Van'ın kilim ustalarından Hamza Acar'dan bu kilimleri dinleyelim.
Ben bin dokuz yüz yetmiş üç Beytüşşebap doğumluyum. Ee, ilkokulu orada okudum. Ondan sonra lise ve üniversiteyi de burada bitirdim. Tabii bu e, dönemlerde e, yine kendi aile mesleğimiz olan kilimciliği bir e, büyük bir zevkle yapıyordum okul çıkışında falan ya da yazın e, e, tatil dönemlerinde e, büyük bir zevkle yapıyordum. Yani çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir e, e, bir alandır. E, Başka iş olarak ben aslında muhasebe bitirdim ama tabii sayısalı pek sevmediğim için gene kendi aile mesleğime döndüm. Ondan sonra kültürel miras diye bir bölüm e, hala okuyorum şu anda. E, el sanatlarından halı kilim beni çocukluğumdan beri e, çok etkilemiştir. Çünkü orada çok farklı duygular yakalayabiliyoruz. Yani ilkin biz tabii bu işe başlarken işin ticaretiyle, aile ticaretiyle ilgileniyordu. Ama tabii mesela işte evlere falan tezgah bırakıyorduk, dokutuyorduk. O, o esnada büyük bir merak tabii. Bir de sürekli bu işle uğraştığımız için e, biz de onlardan öğrendik e, diyebilirim. Annem, e, bizim, benim yengem ve annem de dokurdu. Onlar da tabii çok etkili oldu. Böylece biz bu işe girdik tabii ki. Tabii bu bir göçebe kültürüdür. Yani hayvancılıkla, daha doğrusu koyun küçükbaş hayvancılıkla uğraşan bütün toplumlarda muhakkak bir el sanatı gelişmiştir. Kilim mesela. İşte bu bölgede mesela göçebe olan işte Kürtler yoğun olarak el sanatlarıyla uğraşmıştır. Hakkari bölgesinde mesela Kürtlerle Nasturiler arasında çok yoğun bir el dokuma sanatı gelişmiştir. Gene bu bölgede işte gene Kürtler, Ermeniler bu sanatı yüzyıllarca süre dokumuşlardır.
E, kilim dokuma nasıl? Şimdi şöyle, ilkin koyun, koyun kırpma mevsimi, berkbir dediğimiz dönemde e, önce koyunlar kırpılır. Ondan sonra e, bu yünler tabii Berkbir'de zaten koyun yıkanır ama ikinci aşama olarak tekrar bu yün yıkanır. E, ondan sonra e, üçüncü aşama tarak dediğimiz, şey dediğimiz taraktan geçirilir. Çok ince tel tel haline getirilip ondan sonra teşiyle, yani e, kirmanla, teşiyle <clears throat> yumak haline <clears throat> ama çok ince şekilde yumak haline getirilir. Bu yumak haline getirilen iplerin ondan sonraki aşaması bu sefer kazanlarda kök boya yapma. Tabii kök boyanın çok e, enteresan bir gizemi var. Kök boya kışın pek randıman vermez. Çünkü bunu kaynatınca e, ondan sonra güneş güneşe vermemiz gerekir. Güneş bunda çok <clears throat> aktif bir rol oynar. E, renklendirme konusuna geçtiğimizde tabii e, bunun kaynatma şeyi de aşaması da çok önemlidir. Çok fazla kaynatılmayacak. Sadece bir defa kaynayacak ve sonra bırakılacak bu. E, mesela işte dört ana renkten örnek verirsek, e, kırmızı runas dediğimiz bir bitkiden, e, siyah bataklık otu dediğimiz bir ottan, siyah gene e, ceviz kabuğunun e, biraz fazla kaynatılmış şeklinden, kahverengi gene ceviz kabuğu kullanıyoruz. E, sarı tırşok dediğimiz bir e, yayla da bulunan bir ottur. Bunu kullanıyoruz. Bunun gibi tabii bayağı ara renkleri falan da çıkarabiliyoruz. Ee, <clears throat> İpin sağlamlığını daha iyi sağlam olması için e, heş dediğimiz ya da limon limon tuzu katıp e, bunu daha iyi e, sağlamlaştırabiliyoruz. Gene mavi e, enteresan bir renk, onu bulmak çok zor. Onu indigodan, e, o bir ithaldir. Onu indigodan Hindistan yöresidir o. <clears throat> O bitkiden e, üretiyoruz. Düz dokuma tekniği dediğimiz normal Hakkari kilimi aslında ara teknikler de vardır. Mesela ne olabilir e, diye dediğimiz rızmark dediğimiz çok eski bir motiftir. Rızmark pek bilinen bir söylem ve şey de değildir. Çünkü e, daha çok e, güneye indiğimizde buna semek diyorlar ya da e, bugün değişen ismiyle sumak. Aslında sumak e, kelime anlamı semek anlamında. Üç ip dolana, dolama tekniğiyle. E, e, tabii bu semek'in e, değişik altı dokuma çeşidi var. Balık sırtıdır. Bayağı değişik, geniş bir e, haznedir. Düz dokuma dediğimiz zaten o geometrik dediğimiz e, Hakkari kilimleri. E, bir de zili, zili tekniği kullanılır. E, ve şu anda bilinmeyen farklı bir teknik, o kaybolmak üzere. E, berdeste dediğimiz halı, kilim ve sumak. Üç tekniği bir arada e, kullanmak. O teknik ne yazık ki şu anda hemen hemen bitmek üzeredir. Onun özelliği şu: el sanatlarının bütün dokuma tekniklerini bir halıda uygulamak. Yani işte düz dokuma dediğimiz kilimdir. kilimdir. Ee, hemen kenarları halı, düğümdür zaten. Hemen orta kısmına sumak ya da semek dediğimiz dolama tekniğidir. Kenarlara zili dediğimiz beş geç, geçmeli ip dolama tekniğiyle yapılan çok zor bir e, halı çeşidi. O da ne yazık ki günümüze tane olarak, birkaç tane olarak gelmiştir.
Yani Van'ın tabii ki Van e, bin dokuz yüzlü yıllarda bazı arşivlere bakıyoruz. Van, Van'da çok büyük kilim atölyeleri mevcuttur. E, yalnız o dönemki Van kilimleriyle bugünkü e, motifler arasında fark vardır. Niye diyecekseniz, şu an daha çok yoğunlukta olan Van kilimi motifleri daha çok Hakkari bölgesinden, Hakkari'nin e, yoğun göç vermesinden o e, kültür şu an burada devam etmekte. Ama tabii Van'ın da çok eski, mesela Gulşivan olsun ya da Emeni dediğimiz, Zili dediğimiz e, motifleri mevcuttur. E, tabii o eski motifler şu anda tabii ki e, Van motifleri dediğimiz Zili ve Emeni motifleri şu anda dokunmuyor. Yalnız Hakkari'den gelen motifler şu anda bile dokunuyor. Şimdi e, Van kilimi ya da Hakkari kilimi bu aslında bir hafızadır. Yani ayırmak da pek doğru değil çünkü çok yakın sınır olan iki ildir. Bizim daha önce üniversitede yaptığımız bir araştırma e, elli iki tür. Bu çok büyük bir, e, geniş bir e, alandır. Yani biz bunların hepsini resimledik ve geçmişe dönük hikayelerini inceledik. elli iki tür biz e, üniversiteye kattık. E, bunu sağlayan e, öğretim görevlileri arkadaşlarımız da oldu. Bunu arşivledik. Aynı şekilde halı da, yani Hakkari ve Van halısı tamamen kayboldu. Bunun dışında bu elli iki tür, mesela şöyle birkaç örnek verirsek, mesela Gül Sarya, Sarya adında bir kadının verdiği bir e, isimdir. Can Beyzar mesela enteresandır. E, anlamı çok zor. Can Beyzer bu anlamında bir e, şeydir. Gülgever, e, Şimkubuk, Kesneker, Halid Begi, Gülhezar, Gülşivan, e, Sine, e, Sinem diyoruz biz bu bölgede ama e, genelde Sine diyorlar. Bunun gibi elli iki tane e, motifimiz var. Tabii bu kilim çeşitimiz var. Tabii bunun içerisindeki motifler genelde geometrik desenler vardır. Ee, çok enteresan bazı figürleri yakalayabiliyoruz. Mesela bir tavus kuşu, e, Hakkari'nin e, E, lüleper dediğimiz bir motiftir bu. Lüleperde tavus kuşu işleniyor. Onun geçmişi de e, Yezdilikten gelen bir motiftir. E, onun dışında hayat ağacı motifi, mesela daha çok herki, herki dediğimiz bir kilim, onda hayat ağacı motifi e, ve e, daha çok mesela e, şey, Hakkari Şırnak bölgelerinde daha çok şey motifini, e, Nuh'un gemisi motifini çıkarabildik. E, Van yöresinde daha çok e, Urartu motiflerine yakın motifleri e, yakalayabildik. Bu da şunu gösteriyor. Yani bu kültürün aslında iki bin beş yüz senedir burada icra ettiğini gösteriyor. Şimdi şöyle e, bin dokuz yüz seksenlerden sonra doksanlara kadar Van'da yaklaşık olarak beş yüz evde dokuma yapılıyordu. Yani bu çok büyük bir gelir kaynağıydı. <clears throat> Ee, göç, göç, göçlerden sonra, <clears throat> Hakkari'den göç başladıktan sonra müthiş bir dokuma e, Van'da başladı. Ama tabii ne yazık ki <clears throat> bunun devam etmemesinin sebebi tabii teknolojik etkenler de var. Bazı yeni işte halıların falan piyasaya çıkması falan ama en büyük <clears throat> etkisi, olumsuz etkisi e, e, dokuyan kişiye, yani onun o verdiği emeğinin karşılığını almamasından kaynaklanmıştır. Yani düşünün, bir kilim iki metrekarelik bir kilim ortalama bir ay e, dokuma süresi var. Ama bunu e, kadın satmak istediğinde üç yüz dört yüz lira gibi bugünün parasıyla e, bir paraya ancak satabiliyor. E, alanda bir yüz iki yüz lira bırakıyor. Yani bu aslında bu sanatın bitmesinin e, en büyük e, etkisi budur. Bir de tabii e, bunu biz böyle değerlendiriyoruz ama orijinal olan motiflerin gittikçe ticarileşip kaybolması bu sektörün azalmasına sebep olmuştur. Bu işte daha çok e, yerli halktan çok yabancıların rağbet gösterdiği bir sektördür. Ne yazık ki tekrar söylüyorum, bu e, turizmin gittikçe azalması e, bu sektörü gittikçe e, yavaşlatıyor. Yani turizmin kötüye gidişi e, el sanatlarının da e, el sanatlarını da e, etkilemektedir.
Yüzyıllardır kadın emeğinin ve üretkenliğinin simgesi sayılan kilim, her dokunuşta kadın yüreğinin derinliğinden gelen ezgileriyle çözgü ve atkılarda can bulmuştur. Kadınların doğa ile dostluğu, kilimleri, palamut tırnağının, ceviz kabuğunun, nar çiçeğinin ve birçok dağ bitkisinin tırşok, pung, tevri, siremar, soğan, papatya, asma yaprağı gibi tılsımlı kök boyalar ile yüzyıllarca solmayan capcanlı renkleriyle geçmişi günümüze getirir. Kilim motifleri toplumların yaşam tarzını yansıtır. Dokundukları ülkenin veya yörenin adıyla bilinir. Örneğin dönemin inançlarına göre figürler, hayvanlar, bitkiler, geometrik şekillerdir. Kullanılan motifler insanların yaşamlarını anlamlandıran özelliklerde işlenmişlerdir kilime. Bunlardan bazıları doğal afetlerden korunmak için kurt, kötülüklerden korunmak için akrep, mutluluk, sevinç ve sevgi için kuş, bereket için koç, boğa veya geyik, güç ve kuvvet için aslan, kartal gibi figürler Kürt kilimlerinde genelde göze çarparlar. Bitkisel figürler de genelde meyve, çiçek, yaprak ve ağaçtır. Ün salmış kilimler bazen dokunan köyün, bazen dokuyan aşiretin, bazen de kullanılan motiflerin adıyla anılır. Van kilimleri bir başka aşiret tarafından dokunsa bile ilk dokuyan aşiretin adı ile anılmaya devam etmektedir. Bunlar Canbezar, Gülhazar, Lüleper, Gülsarya, Şehvani ve Gülgever'dir. Kilimler kullanılan bitkisel boyaların rengine ve en çok kullanılan motiflere göre dört sınıfa ayrılır. Türkmen, Yörük, Türk ve Kürt kilimleri birbirinden farklı özelliklerle göze çarpar ve bu kilimler tüm dünyada bilinir. Eller çözgülerin arasında bir su salınışıyla akarak, atkı iplikleri de her ilmekte yeni bir renk ortaya çıkararak can bulur kilim. Kilim her ne kadar unutulmayı yüz tutmuş geleneksel el sanatlarından biri olsa da hala maharetli ellerde büyük bir emekle dokunuyor. Kimi mutlu bir aşkı anlatıyor, kimi bir annenin gözyaşlarını saklıyor içinde. Çözgü ve atkının kullanım sıklığı kilimin kalitesini ve niteliğini belirleyen iki unsurdur. Kilimi özel kılan da hiçbir mekanik işlem olmaksızın tamamen el emeğiyle yapılmasıdır. Motifler birbirini andırsa da her kilim onu dokuyanın yaşamından, ruhundan, sevinç ve kederlerinden izler taşır. Motifler ortak olsa da herkes kendi kilimini dokur ve her göz kilimi başka okur. Taşıdığı duygu ne olursa olsun hayatımıza şahit oluyor kilimler ve hikayelerimizi nesilden nesile aktarıyor.
Bizim aile genelde hepsi bu işi yapardı. Ve işte e, bazı şeyler vardı ya, işte ben falan köyde bir kilim gördüm. E, işte biraz da abartı falan, yani bir özen, özenti vardı. İşte bir kilim gördüm. E, kimisi diyor ya işte e, Mina Perke Kakaze bu işte e, e, kağıt kadar inceydi ya da işte e, üzerindeki motifler işte ejderhayı motifler anlatılırdı. Yani bu şekil aslında küçükken tabii bu bir şeydi. Bir de güzel bir gelir kaynağı olduğu için bizi e, bu iş sürükledi yani. Ondan sonra tabii işin e, şey boyutuna geçtik, üretim boyutuna geçince daha da zevkli olduğunu, çok büyük bir emek gerektirdiğini gördük. Kendi hem e, kendi kültürümüzü tanıtmak bu birinci önceliğimizdir. Bunun yanında da tabii ki pazar arayışları içerisine giriyoruz ve e, ben bunu bayağı çırak yetiştirdim. Bu işi çok seviyorum. Yani ne yazık ki bitiyor, bitmek üzere. Mesela biz şu anda örnek verdik, işte seksenlerde beş yüz evde dokuma vardı. Şu anda bütün Van'ı gezseniz belki on evde ya bulursunuz ya bulmazsınız. <clears throat> Belediyeler bu konuda aktif bir e, rol aldı bu dört beş senedir bu sanatı yaşatmak için gerçekten büyük çaba gösteriyorlar ama e, ne yazık ki bu yetmiyor, olmuyor. Çünkü bunu birebir bu sanatı mesela örnek olarak size söyleyeyim. İran mesela biz bazen o Eher bölgesinde falan oradaki dokumalara bakıyoruz. Orada hemen hemen iki üç aile ailenin birinde zengin olsun ya da e, fakir olsun fark etmiyor. Bir dezgah vardır. Yani onların tabii sanata bakış açıları biraz daha e, gelişmiş. Bizim burada öyleydi ama bugün <clears throat> bakıyoruz artık gittikçe benim tahminime göre bir on seneye kadar bu sanat burada tamamen sona erecektir yani. Sadece kağıtlar üzerinde kalacak. E, gerçekten korunması gereken bir sanattır. E, yani bunun için neler yapılabilir? Biraz biraz şeyi zorlamak lazım, bürokrasiyi falan biraz e, üst kademeleri zorlamak lazım. Bu sanatı en azından e, hiçbir şey olmasa bile bu kız kız kızlarımıza, yani bunu bu işi bilen e, yirmi, otuz ya da elli kişi maaşa bağlanabilir. E, yani sırf bu sanat devam etsin diye yeni nesiller yetiştirmek adına, yeni çıraklar yetiştirmek adına en azından bunu devam ettirmekte. Tek umudumuz o. Ee, biz de esnafız tabii. Biz ne kadar bu işe, e, bu işi başaracağız, o da tabii ki meçhul yani.
Motif olarak bir iki motif eğer göstermem gerekirse mesela az önce dediğimiz gibi mesela lüleper. Lüleper motifi aslında orijinal lüleper motifi şu. Şu gördüğümüz alandır. Bu tavus kuşu. Ee, komik bir şey ama ta- söyleyeceğim. Aslında bu orijinal tavus kuşudur. Yezdilikten gelen bir motiftir. Yıldız motifidir. Akrep motifi ve kenarlar tavus motifi ama bazı kitaplarda görüyoruz bunlar işte muhabbet kuşu. Muhabbet kuşu kesinlikle değil çünkü köken olarak muhabbet kuşu Afrika kökenli bir kuştur. Bu tamamen yaklaşık bin bin iki yüz yıllık bir motiftir ve günümüze gelmiş e, lüleper motifidir. Bu mesela çok orijinal işte cambezar dediğimiz bir motiftir. Cambezar şu motiftir. Ee, teknik olarak bunlar normal düz dokuma dediğimiz e, teknikle yapılıyor. Ama farklı olarak işte simek dediğimiz bir teknik de şudur. Ön yüzeyi şöyle, ön yüzeyi böyle ama mesela e, arka yüzeyi desen tamamen kaybolmuştur. Çünkü simek tekniğinde, sumak tekniğinde üç ip atlı, iki ip atlatılır. Üçüncü ipe dokuma yapılır, ip alta bırakılır ve kesilir. Bu esnada e, arka düzey tamamen desensizdir. Ön yüzeye şekil verilir. Yalnız <clears throat> bizim klasik Hakkari Van yöresi dediğimiz aslında zor bir iş ve her iki tarafa aynı deseni, e, aynı desen her iki tarafa verilip işlenir. Mesela bunun en zor örneklerinden biri e, sine. İşte işçiliğin en zor e, kilimi aslında budur. Yani Van yöresidir. Sinem'dir aslında kilimin ismi, dokuyan kadının verdiği bir isimdir. Küpe motifi, e, yılan motifi, semaver motifi e, ve geometrik motifler, hayvan motifleri falan işlenir. Ama en enteresanı sine kiliminin ön yüzeyiyle arka yüzeyinde hiçbir fark görmezsiniz ve bu da çok büyük bir ustalıktır. Yani bunu herkes yapamaz. Bunu işte bizim bölgenin <clears throat> El sanatlarında çok iyi olan e, Hakkari kökenli, Ertoşi kökenli kadınları bunu bu, bu sanatı çok iyi yapıyorlar ve e, dediğim gibi yani bu, bu kilimde ön yüzeyle arka yüzey arasında hiçbir fark göremezsiniz. Bu da büyük bir ustalıktır yani. Bu motif de şöyle, bu da çok enteresan, bu da bir Kürt motifidir. Koçan dediğimiz bir kilimdir. Koçan büyük, çok büyük bir aşirettir. Yani hem sınır bölgelerinde hem İran tarafında da olan bir aşiret. Bu, bu, bu kilime iki teknik birlikte e, dokunarak yapılıyor. İşte birinci, birinci teknik dediğimiz mesela şu normal iç kısımlar normal düz kilim dokuma tekniğiyle yapılır. Şurada işte sumak dediğimiz, semek dediğimiz dolama tekniğiyle desen arkada kaybolur. Bakın burada desen var ama burada desen kaybolur. O teknikle yapılıyor. Ee, bu kilimin en büyük özelliği nazar motiflerinin, nazar motiflerinin kenara atılması. <clears throat> Yine e, tilik dediğimiz parmak işaretleri ve e, geometrik motifler, hayvan figürleri. E, bunun, bu kilimin bazı motiflerinde düğün, e, halay motifi genelde işleniyor. Çoğunda, e, genelinde o işlenir ve o da e, büyük bir, yani o aşirete ait oyunların sergilendiği bir e, alan olarak kilime işlenmiştir.